Evet, bunu böyle koyabiliriz.
Storm geliyor. Çok sinirli. Beni severse ben burada saklanıyorum, tamam mı?
Grubber, orada çok iyi saklandın söylenemez ama sen bilirsin.
Ay, geliyor.
Ah! Ah! Nereye gitti o ufaklık?
Aa, Storm, hoş geldin. Ee, sen onu boş ver. Niye bu kadar sinirlisin? Ne oldu?
Ah! Nereden çıkarttın sinirli olduğumu? Neyse. Benim bilmediğim biri var. Benden habersiz hortum ve fırtına çıkarıyor. Bunun tek yapabilen ben olmalıyım.
Küresel ısınma sebebiyle değişen iklim koşulları bunu böyle yapıyor.
Hmm, küresel ısınma. Demek ki küreyi soğutmak lazım. Ben gidip küreyi soğutacağım.
Dur, bekle. Önce bu küreyi ısıtan insanların onu soğutması lazım.
Hmm, çok sinirliyim, çok gerginim.
Tamam. Sakin, ben şimdi seni çok güzel rahatlatacağım, tamam mı? Şimdi seni rahatlatmak için harika bir masaj terapisi yapacağım. Ama bana yardım edecek kimse de yok ki.
Nerede ufaklık? Gruber, çık ortaya!
Geliyorum efendim, geliyorum. Geldim.
Ah, Seda bu işini görür mü?
Görür görür.
Hmm.
Ben şimdi senin masaj yatağını hazırlıyorum. Evet, artık gelebilirsin.
Hmm.
Ee, peki sen elindekini bırakacak mısın?
Hayır!
Peki, sen bilirsin.
Seda, lütfen yapmayın lütfen.
Hadi sen git bakalım masaj yağını al gel.
Hangisi masaj ya ben bilmiyorum ki. Neyse, aldım bunu. En büyük. <laughs> Efendim en büyüğünü sever hep. <laughs> Geliyorum efendim.
Ah! Bu ufaklık benim üstüme çıkmak zorunda mı?
E Storm masajı başka türlü nasıl yapacak?
Evet, nasıl yapacağım? Hayır Seda, gerçekten nasıl yapacağım?
Sırt bölgesindeki sert kısımlara daha fazla baskı uygulayacaksın. Bak buralar, tamam mı?
<laughs>
Evet, o arada Storm'cum ben de sana bir şey anlatacağım, onları hazırlayayım, tamam mı?
Ah!
Başlıyorum efendim.
Başla!
Bol bol sıkayım ki efendim rahatlarsınız. <laughs> Fıçak!
Evet, malzemelerimiz. Sen ne yaptın Grubber? Masaj yağı bu değil, diğeri, diğeri.
Ne oluyor? Ne konuşuyorsunuz orada?
Ay, hiçbir şey efendim. Hiçbir şey, kapatalım şöyle. <laughs> Harika olacak efendim. Bayılacaksınız.
Grabber. Ama bunu temizlemen lazım.
Ay, tamam mı? Ee, şey efendim, yeteri kadar köpüklendiğinize göre e, bu köpüğü temizleyip masaja devam edeceğim. Hiç merak etmeyin efendim. <laughs> Pis pis Seda. Doğru olan bu değil mi?
Bu bu evet.
<laughs> Ay. Sırt kısımlar. <laughs> Nasıl efendim? İyi geliyor mu?
Stormcum, seni daha çok rahatlatmak için bir de hortum görseli hazırlayacağım.
Vay, güzel.
Kavanozun dörtte üçünü suyla dolduruyoruz. Evet, dörtte üçü oldu. Sonra bir tatlı kaşığı sirke. Oh, çok oldu. Neyse, bir şey olmaz. Ve bir tatlı kaşığı bulaşık deterjanı. Karıştıralım biraz. Şimdi bunu kavanozun kapağını kapatıp kavanozu çalkalayacağız. Şimdi birkaç deneme yapmamız gerekebilir. Bak, görüyor musun Storm?
<laughs> Efendim biraz rahatlıyor musunuz? Ha?
Daha hortum görmedim.
Peki efendim.
Bak şimdi gösteriyorum. Bulutlar, hava, küresel ısınma. Bu da girdap, hortum.
Ah, işte bu. Harika. Hortum görüntüsü. Ah,
<laughs> Masaj nasıl efendim?
Berbat yapıyorsun.
Daha çok yapayım o zaman.
Hmm. Ah, Seda, bir daha hortum yap. İzlemesi hoşuma gitti. Düzgün masaj yap.
Tabii efendim.
Tamam tamam yapıyorum bir daha.
Ah, harika. Hortum. <laughs>
Çocuklar, siz de bu malzemeleri kullanarak evde kendi hortumlarınızı çıkarabilirsiniz.
Eyvah, ne dedi?
Ne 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 ne? Ay! Hortumu çıkartsınlar. Hmm. Seda, bir tek hortumu ben çıkartabilirim. Benden başkası hortum çıkaramaz. İşte böyle.
Ay deli bu ya. Spa salonunun ortasına girdap çıkartıyor. Ben kaçıyorum.
Ah, işte böyle. Ha ha. Şimdi gidip o küreyi soğutacağım. Nerede bu küre?
Ay, Efendimiz, o küre bildiğiniz sihirli kürelerden değil. Efendimiz. Ay.